May peace and blessings be upon you. Şu anda da olduğu gibi Kudüs'te, Doğu Türkistan'da, Çeçenistan'da veya herhangi farklı bir coğrafyada bizi rahatsız eden bir olay olduğunda standart vatandaşlar olarak, böyle çok güç sahibi olmayan insanlar olarak ne yapacağımızı bilemiyoruz. Fakat ben bu videoda size kısaca 5 maddede yapacağımız kolayca yapabileceğimiz adımları, 5 maddede de uzun vadede yapmamız gerekenleri anlatmaya çalışacağım. Bunun haricinde eğer maddelere eklemek istediğiniz olursa yorum kısmı tabii ki size ait. Orada da birlikte tartışabiliriz bu konuyu. Bu öncelikle sayacağım 5 kolay adımı çoğunuzun bildiğini tahmin ediyorum. Kolay dememe bakmayın, aynı zamanda da önemli adımlar. Birincisi, herhangi bir hadise olduğunda o bölgeye aracı kurumlarla nakdi yardımda bulunmak. Mesela Kızılay gibi, İHH gibi ülkemizde güvenebileceğimiz kuruluşlar o bölgelere gidiyorlar ve bizim yardımlarımıza eriştiriyorlar. Ben de daha öncesinde bu kurumlarla birlikte yardımları bölgede dağıtan birisi olduğum için daha çok güvendiğim kuruluşlar bunlar olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında artık sosyal medya çok etkili bir güç. Eğer bir zulüm olduğunu düşünüyorsak, bir bölgede bir sıkıntı varsa onunla ilgili başlıklara biz de doğru haberleri, eğer eriştiğimiz güvenilebilir şeyler varsa bunları tek tek sıralamak, konunun tarihine dair bilgi veriyor olabiliriz veya durumun vehametini anlatmaya çalışıyor olabiliriz. Bunu hem Türkçe, kendi iç gündemimizdeki insanları bilgilendirmek hem de dış gündemde başka insanlara bu haberleri eriştirebilmek maksadıyla kullanabiliriz. Şimdi sırasıyla gidersek nakdi yardımı söyledik, sosyal medya etkisini söyledik. 3 de muhakkak dua etmek olacaktır. Bizim hani dua edip de dudaklarımız mı yorulacak? O bölgelerde yaşayan insanlar için, kardeşlerimiz için dua etmek çok kolay yapabileceğimiz bir şey. Furkan Suresinin 77. ayetinde Kur'an-ı Kerim'de deniliyor ki, eğer duanız olmasaydı Rabbim size niye değer versin? Bu çok kolay yapabileceğimiz aktivite aslında bizim yapacağımız en mühim şeylerden birisi. Dördüncü nokta felaket tellallığı yapmamak. Bir kriz anında, bir büyük problem ortaya çıktığında ah şöyle oldu, vah böyle oldu diye yakınmak hiçbir şekilde bize ve çevremizdekilere moral getirmeyecektir. Bu noktada da biz daha pozitif olmaya, insanlara aslında moral vermeye, teşvik etmeye, mücadele etmeye yönelik tavır takınmamız gerekiyor. Son maddemizde protestolara katılmak. Bu da beşinci madde. Eğer bulunduğumuz bölgede bir insan kalabalığı toplanıyorsa onlara dahil olmak veya bir hareket orada oluşmuyorsa hareket oluşturmak. Çünkü genelde bu zayıf ülkeleri ezen ülkeler farklı ülkelerin insanlarının galeyana gelip sokağa dökülmesine, tepki göstermesine dair böyle izliyorlar ve rapor ediyorlar. Daha öncesinde pek çok hadise var. Büyük protestolar sonucunda yavaşlayan veya işte zulüm eden ülkelerin bir şekilde şiddeti durdurmaya yönelik harekete geçtiğini biz bu protestolar sonucunda biliyoruz ve görüyoruz. Fakat bunlar dediğim gibi benim atabileceğimiz küçük adımlar. Meseleleri uzun vadede çözmüyor. Uzun vadede biz nasıl yardımcı olabiliriz? Yani ezilen insanlara, kardeşlerimize karşı veya bu davamızda bulunan bölgelere, coğrafyalara karşı neler yapabiliriz? Asıl bu konu önemli. Buraya geçmeden önce size küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Ben sanırım 2010 yılındaydı. Katıldığım yine böyle büyük bir protesto, yüz binlerce kişinin olduğu bir protestoydu. Geçen gün yine 2021 tarihinde bu protestoya katıldım ve yine büyük bir kalabalık olarak büyük bir genç kitlesi toplanmıştık oraya. Sadece soruyu sormadan edemedim. Eğer 2010 yılında bizim o gün toplanmış olan yüz binlerce genç bu 2021'de bugüne geldiğimiz zamana kadar benim şimdi atmamız gereken zorlu adımlardaki maddeleri uygulasaydı acaba ne olurdu? Dünyada neler değişirdi? Biz neler yapabilirdik? Biraz bu soru benim zihnimi ekstra kurcaladı. Yani bir olay olduğunda bir şekilde sokağa çıkıp protesto edenler acaba uzun vadede de bu derdi yüklenmek için daha büyük zorluklar alıyorlar mı? Sorumluluklar alıyorlar mı? Ben bunu da aslında tartışmak istiyorum. Şimdi gelelim hiçbirimizin sevmediği zorlu adımları atmaya. Çünkü üşendiğimiz için, tembel olduğumuz için ve biz bu adımları atmadığımız için aslında tarih tekerrür ediyor ve bu olaylar hep bizim başımıza geliyor. Benim daha önce bir tane videom vardı. Bir Türk'ün öğrenebileceği en stratejik diller diye. Ben hala o videodaki fikirlerimin arkasındayım. İzlemeyenler izlesinler. Eğer bir Türkseniz İngilizce ve Arapça bilmeniz benim gözümde hani en temel olması gereken dillerdendi. Bunun yanında da stratejik dil diye bir şeyden bahsetmiştim o videoda. Özellikle bir coğrafyadaki problemi doğru analiz etmek, algılamak ve haberlerini okuyabilmek için. Eğer mesela Orta Doğu ile ilgili ise stratejik dil olarak İbranice'yi öğrenmek. Eğer Çin özelinde ise Çince öğrenmek, Rusya'da ise Rusça öğrenmek ve bu dilleri öğrendikten sonra bölgedeki problemlere yönelik daha net tespitleri yapmak, oradaki kültürel etkenleri ve oradaki toplumun, yani baskı oluşturan toplumun ne gibi yollar izlediğini kamuoyuna daha iyi tanıtmak. Bunlar çok mühim görevler. O yüzden problemleri uzun sürede kalıcı iyi analiz etmek ve çözümlemek için dil öğrenmemiz gerekiyor. 2. Problemlerin ne olduğunu anlamak için yakın tarih okumamız gerekiyor. Mesela Orta Doğu, mesela Orta Asya. Buradaki problemler, bugün dediğimiz Doğu Türkistan olayı, bugün gelinen Kudüs noktası, hangi tarihsel süreçten geldi de bu problemler ortaya çıktı? Bilmediğimiz bir sürecin davasını güdemeyiz. O yüzden yakın tarihteki detayları son noktasına kadar araştırmalı, öğrenmeli. Hatta yeri geldiğinde bizi bölge uzmanlığına eriştirecek seviyelerde özel okumalar yapmamız gerekiyor. 3. Yaptığımız işi iyi yapmak. Çok küçük bir örnek vardır. Bir nalbantın çaktığı çivi eğer eksik olursa bir atı, o düşen at bir komutanı, bir komutan bir orduyu, bir ordu bir savaşı, bir savaş bir devleti götürür diye. Aslında bu çok güzel bir örnek. Eğer yaptığımız işi güzel yapıyorsak bunu toplumun ne derece pozitif şekilde değiştirdiğini görebiliriz. Bizim bir işi hep düzenli bir şekilde güzel yapma çabamız farklı insanları da etkileyecek ve bir kelebek etkisiyle toplumu yeniden inşa edecektir. Bu noktada 4. ve 5. maddeye geçmeden önce hemen nereye geldiğimizi bir özetleyelim. Stratejik ve özel dil öğrenme çalışmaları, yakın ve bölgesel tarih okuma yapmaları ve hangi işi yapıyorsak yapalım o işi kaliteli ve güzel yapma.
Dördüncü maddeye gelince, aslında bütün bu problemlerin tekrar tekrar ortaya çıkmasının sebeplerinden birisi bizim kendi içimizde birbirimizle anlaşamamamız, birbirimize kenetlenmemek. Bugün baktığımızda büyük devletlerin, yani İsrail'in, Çin'in, Rusya'nın bu zulümleri uygulayan devletlerin ana kadrolarının birbirini çok iyi desteklediğini, organize çalıştığını, zulmü de bu organize ve ortak akılla yürüttüklerini görürüz. Buna baktığımızda sadece Türkiye'de bile dini anlamda hassasiyeti olan gruplar kendi içinde birleşemezken, biz birbirimizle anlaşamazken, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, yakınımızdaki, çevremizdeki, cemiyetimizdeki insanlarla biz doğru dürüst anlaşamazken neyin büyük hayalini kurabiliriz ki? O yüzden birlik olmak adına birbirimize iyi davranmak, güzel söz söylemek hem bizi zorlayacak, nefsimizi zorlayacak ama aynı zamanda atmamız gereken en önemli adımlardan birisi. Beşinci maddeye gelecek olursak aslında o protesto durumunda benim sorduğum soruya değinmek istiyorum. Orada o gün yüz binlerce kişiydik ama oradaki sloganın daha güçlü atılmasını sağlamak dışında bir birey olarak ben ne yaptım bugüne kadar? Ben orada gidip eylem günleri eyleme katılan, işte onun haricinde de pek hayatında bir işle uğraşmayan, okuma yapmayan vasıfsız bir birey miyim? Yoksa ben bu davada ciddi anlamda iş yapabilecek, kendi niteliklerini yükseltmeye çalışan, kendini güçlendirmeye çalışan bir birey miyim? Yani kendimizi vasıfsız, işçi olan bir konumdan daha vasıflı, daha güçlü, daha iyi okumuş, daha iyi bir pozisyona getirmeye yönelik devamlı çalışmak. Eğer bunu bir topluluk halinde yaparsak en nihayetinde okumuş, hazırlanmış bir topluluk çok daha büyük işlere imza atabilecektir. Bu dediğim kolay adımlar ve zor adımlarla ilgili birkaç örnek vererek bu videoyu tamamlamak istiyorum. Birinci örneğim İbni Sina ile ilgili. İbni Sina bildiğiniz gibi bizim tarihimizde çok önemli bir yere sahip büyük bir tıp ve felsefe alimidir. İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp adında çok mühim bir kitabı var. Ben kendim eğitim bilimci olmama rağmen ara sıra böyle geçmişimizdeki büyük alimlerin kitaplarına göz atmaya, işte varsa şerhleri belli kısımlarını okumaya çalışıyorum. Annemle birlikte dedim ki, annem bir doktor olduğu için bu kitabı Türkçe şerhi varsa senin yardımınla birlikte okuyalım ya da ben bir bakmak istiyorum. İnanır mısınız arkadaşlar, Türkiye'de doğru dürüst El Kanun Fit Tıbb'a şerh yazılmamış. Şimdi bu örneği neden veriyorum? El Kanun Fit Tıbb kitabının 110'dan fazla tercümesi yalnızca İbranice'de yapılmış. Yani bu çalışmaya yönelik, bu kitabın tercümesine yönelik en ciddi çalışma İsrail'de gerçekleşmiş. Bu konuda daha öncesine bakarsak Türkiye'de El Kanun Fit Tıbb üzerine konuşabilecek doğru dürüst uzman bulunamazken sadece Tel Aviv Üniversitesi'nde bile 4 tane El Kanun Fit Tıbb üzerine uzmanlık yapmış doktor var. Yani demem o ki çok iyi Arapça bilen, tıp akademisinde kendini geliştirmiş, İbn Sina'yı iyi çalışmış birisinin bizim 80 milyonluk ülkemizde bulunması bu kadar zorken aynı şekilde baktığınızda İsrail'deki üniversitelerde bu konu üzerine master doktora programları, yapılmış yüzlerce binlerce çeviri ve onun üzerine uzmanlık geliştirmiş kişiler olduğunu görüyoruz. Ya kendi tarihimizdeki bu kadar büyük bir alimi bile biz doğru dürüst çalışmamışsak, kitaplarını şerh edip okumuyorsak, Biz nereye geleceğiz? Çok güzel bir İngiliz atasözü vardır. Knowledge is power diye. Bilgi güçtür. Ve şu an bilgiyi elinde tutan, ilimle uğraşan, gece gündüz çalışan İsrail kazanmayacak da kim kazanacak? Yani Allah'ın adalet sıfatı gereği İsrail emek gösteriyor, çalışıyor, birlik halinde hareket ediyor ve tabii ki kazanıyor bugün. Herhangi bir protestoya gittiğimizde kahrolsun, RRR falan diye böyle bağırıyoruz da biz bu kadar tembellik yaparken Allah çalışan İsrail'in üzerine gazaptan önce bizim üzerimize acaba gazap mı indirir diye de merak etmiyor değilim. Bu konuda bir örneği de Selçuk Bayraktar üzerine vermek istiyorum. Kendisi gidiyor, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yıllarını harcıyor, ondan sonra işte MIT'ye gidiyor, ABD'deki muhtelif üniversitelerde çalışmalar yapıyor, bu konu üzerine tez yazıyor. En nihayetinde kendisi ve kendisi gibi nitelikli bir grupla birleşerek insansız hava araçlarını da Türkiye'yi öyle bir konuma getiriyor ki yıllardır çözülemeyen Karabağ-Azerbaycan meselesinde çok kilit bir rol oynuyor. Yani bir uzman grubun yaptığı hareketin coğrafyayı, tarihi nasıl değiştirdiğini biz bu örnekte görebiliyoruz. Peki biz neden bu gruptakiler gibi olmayalım? Üçüncü anekdotum da Selahaddin Eyyubi ile ilgili olacak. Kudüs'ü daha önce Haçlılardan alan Selahaddin Eyyubi aslında ilimle ilgilenen yönüyle çok bilinmez bizim toplumumuzda. Ya da bu konu çok vurgulanmıyor. Hala bugün protestolarda, sloganlarda hepiniz görürsünüz. Selahaddin nerede? Bir Selahaddin çıkmayacak mı gibi çok söz söylenir. Aslında orada Selahaddin Eyyubi'nin ve yanında o bulunan ordusunun nasıl bir süreçten geçtiğini daha iyi okumak lazım. Yani baktığımızda Selahaddin Eyyubi ve ordusunun yıllarca bir fetih hareketinden önce ilimle iştigal ettiklerini görüyoruz. Onlarca, yüzlerce kurulan medrese ve kütüphanede çalışan bu talebeler aslına bakarsanız bir askerden ziyade bir ilim eri. Her birisi şeriat ilimlerine çalışıyor, hafızlıklarını tamamlıyor. Bunun yanında matematikle, felsefeyle, astronomiyle uğraşıyor. Tabii ki böyle bir ilim sahibi ordunun ondan sonra kendisinden katlarca yüksek milletlere galip gelmesi çok olağan bir sonuçtur. Bu örneklerde de verdiğim gibi tabii ki protestolara katılalım, kendi çapımızda küçük nakdi yardımlarda bulunalım. Zaten bizim çapımızda hani olayları değiştirebilecek düzeyde büyük finansal güçlere yetmiyor. Bunun yanı sıra sosyal medyada sesimizi duyuralım, dua edelim ama arkadaşlar protesto 365 günde bir gün ya da yapacağımız bu şeyler 5 dakika 10 dakika. Bizim güncel küçük meşgalelerden uzaklaşıp, haberlerden, gündemlerden uzaklaşıp daha uzun vadede daha çok oturarak, daha çok canımız sıkılarak bir şeyler üretmemiz lazım, bir yerlere gelmemiz lazım. Benim de bu kanalda yapmak istediğim, sizlere aktarmak istediğim şeyler, özellikle de her şeyi öncelikle kendime söylemek istiyorum. Tembellikten kurtulup, yeri geldiğinde dünyadaki en iyi üniversiteleri hedefleyip, yeri geldiğinde en iyi şirketleri kurup, en büyük atılımları yaparak büyük değişikliklere bir cemiyet halinde varmak. Eğer biz gerçekten dünyada adaletsizliğin ortadan kalkmasını istiyorsak, bir şeyleri durdurmak istiyorsak bu zorlu adımlara girmemiz gerekiyor. Dizimizi kırıp masamızın başına oturmamız ve çalışmamız gerekiyor. Kanala uzun süredir video atamıyordum ama en azından bugün 2 tane video atarak bunu biraz telafi etmeye ve bundan sonra da biraz daha sık aralıkla video atmaya çalışacağım.
Biraz daha bu anlatacağım mevzular genel anlamda nasıl çalışmamız gerekiyor, niçin çalışmalıyız, saat ve zaman disiplini nasıl kurulur, uyku disiplini nasıl olur, nasıl dil öğrenilir? Pek çok noktada en azından bildiğim şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Hep size çalışın çalışın dedim de insan genel anlamda nasıl çalışır, çalışmanın prensipleri nedir, nasıl uzun saatler oturulur bunu da bir sonraki videoda aktarmaya çalışacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.